Sıradaki hikayemiz Hazreti Eyyub Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı. Peygamber torunu olan Hazreti Eyyub'un bir dedesi Hazreti İshak'tır. Annesi de Hazreti Lut'un kızıdır. Eyyub Aleyhisselam salih bir kuldu. Allah onu malı, ailesi ve vücuduyla imtihan etmişti. Rabbimiz Hazreti Eyyub'e birçok imkanlar vermiş, bu mübarek insanda verilen bu nimetleri insanlar için harcamıştı. Etrafında hürmet ve saygıda kusur etmeyen bir halka vardı. Bir zaman sonra Yüce Allah bir hikmete binaen onun elindeki malı mülkü almıştı. Çocukları da vefat etmişti. Etrafındaki hürmete kusur etmeyen insanlar zamanla onu unutmaya ve hor hakir görmeye başlamıştı. Eyyub Aleyhisselam yıllarca etrafına yardıma koşmuş, yıllarca hak ve hakikati anlatmış, ancak şimdi yardıma muhtaç hale gelmişti. Üstelik vücudu amansız bir hastalığa tutulmuş, acılar içinde kıvranıyordu. Fakat her şeye rağmen Eyyub Aleyhisselam bir an bile olsun sabretmekten geri durmamış, ibadet ve şükrünü bir zerre eksiltmemişti. Aksine musibetler arttıkça Rabbine olan bağlılığı da artmıştı. Yanında vefalı hanımı Rahme validemiz vardı. Her şeyden önemlisi kendisini hiç unutmayan Rabbimiz vardı. Bunca hastalık ve vefasız dostlara rağmen sabrı elden bırakmayan Hazreti Eyyub sadece yaratıcısına güveniyordu. Allah dostları şunu çok iyi biliyorlardı ki belanın ve musibetin en büyüğü Allah'a en yakın olanlara geliyordu. Bu arada şeytan hiç boş durmuyordu. Bir gün karşısına çıkarak Eyyub Aleyhisselam'a şöyle dedi. Ey Eyyub! Çektiğim bütün acıların kaynağı benim. Şayet bir gün sabretmekten vazgeçersen emin ol ki hastalığın geçecek. İsyan et, sabrı bırak, sabrın sana faydası yok. Hazreti Eyyub şeytanı odasından kovarken şöyle bağırdı.
Defol ve bir daha karşıma çıkma. Bir an bile sabırdan, şükürden ve ibadetten vazgeçmeyeceğim. Şeytan ümitsiz bir vaziyette Eyüp Aleyhisselam'ın yanından ayrılmıştı. Bu kez Hazreti Eyüp'ün karısına gitti. Çok vefalı bir kadındı. Kocası hastalıktan ve servetini kaybettikten sonra bile onu terk etmemişti. Fakat şeytan onu sürekli ümitsizlik ve isyana zorlamış, o da şeytanın sözlerinde bir anlık da olsa bir haklılık payı bulmuştu. O gün Eyüp Aleyhisselam'ın karşısına çıkıp ona şöyle dedi. Allah ne zamana kadar sana böyle işkence çektirecek? Malını, aileni, sağlığını yitirdin. Seni bu şiddetli hastalıktan kurtarması için neden Allah'a dua etmiyorsun? Sabır kahramanı Hazreti Eyyub, karısından bu sözleri duyunca celallendi ve ona şöyle dedi. Kaç sene bolluk ve nimet içinde yaşadık? seksen sene. Ya hastalık ve sıkıntı içinde kaç sene yaşadık? yedi sene. seksen sene nimet içinde yaşadım. yedi senede sıkıntı içinde. Bu durumda Allah'a üzerimdeki sıkıntıyı gidermesi için dua etmeye utanırım. Senin imanın ve kaderine güvenin zayıflamış. Şayet iyileşirsem sana yüz değnek vuracağıma yemin ederim. Şeytana kızgınlığı sebebiyle çok sabırlı bir insan olan Hazreti Eyüp'ün ağzından böyle bir söz çıkıvermişti. Ancak karısına istemediği şeyler söylediği için sonradan canı çok sıkılmıştı. Bir gece vakti herkes uykuda iken evinin kapısını açıp dağlara çıktı. Hastalığı ne kadar ilerlese de sabredecekti. Fakat öyle bir gün geldi ki artık yaralar onun ibadet etmesine ve Allah'ı anmasına engel oldu. İşte tam o sırada Eyüp Aleyhisselam, "Ya Rabbi, hastalık senle benim arama girdi. Seni dilimle ve kalbimle zikredememek ne büyük bir azaptır. Allah'ım, sen sonsuz merhamet sahibisin. Beni senden uzaklaştıracak her şeyden kurtar" diye inledi.
Hazreti Eyyub'un bu duası üzerine birdenbire etrafta bir ses yankılandı. Ey Eyyub! Ayağını yere vur. Oradan çıkacak serin suyla tüm vücudunu yıka. Hem de o suyu iç. Eyyub Aleyhisselam topuyla yere vurunca birdenbire topraktan serin, saf ve berrak bir su fışkırdı. Hazreti Eyyub bir taraftan o sudan içti, bir taraftan da vücudunu yıkadı. Bir süre sonra vücudundaki bütün yaralar iyileşmişti. Hazreti Eyyub Allah'ın ihsanıyla tekrar mala, mülke ve evlatlarına sahip oldu. Bu mübarek insan onların vefasızlıklarını, kendisine hor ve hakir görmelerini yüzlerine vurmadan yine insanlara hakikatleri anlatmanın yanında onlara yardımcı olmaya devam etti. Kur'an-ı Kerim bu durumu şöyle anlatır. Ona bütün ailesini ve beraberinde bir mislini daha etrafımızdan bir rahmet olarak bahşettik ki akıl sahipleri için bir ibret olsun. Hazreti Eyyub bir zaman önce hanımı ile ilgili yaptığı vaadi hatırlayınca ne yapacağını bir türlü karar veremedi. Herkesin kendisini terk ettiği bir zamanda onu terk etmeyen insana yüz sopa vurmak zorundaydı. Çünkü yemin etmişti. Kendi kendine nasıl yaparım bunu deyip duruyordu. Neticede bütün karma karışık işlerin çözümünde yol gösteren Rabbi bu iş içinde ona çözüm yolu gösterdi. Şöyle ki bir de dedik ki eline bir demet sap al da onunla eşine vur. Yemininde duramazlık etme. Doğrusu biz ona sabırlı bulduk. O ne güzel kuldu. O hakikaten daima Allah'a yönelirdi. Böylece bu mübarek insan yüz tane buğday sapını alıp hanımının sırtına değdirerek bu vaadini de hanımını incitmeden yerine getirmiş oldu. Bundan dolayı da Allah'a binlerce şükretti. Zikir ve sabırla sürekli Allah'a yönelen bir kimse olan Hazreti Eyyub'un engin sabrı, karşılaştığı her türlü imtihanı geçmesini sağlamıştır. Salatü selam üzerine olsun. Amin. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki peygamber hayatında görüşmek üzere.